Hepinize merhaba. altı Mayıs Salı günündeyiz. Bugün dört Mayıs'ta Pazar günü yapılan, Romanya'da yapılan seçimi konuşacağız. Romanya seçimi bizi niye ilgilendirsin diye sorabilirsiniz ama Romanya'daki seçim Amerika'nın altı aydır fiilen sürdürdüğü müdahaleleri nedeniyle bir NATO ve Karadeniz meselesi haline gelmiş durumda. Eh, Karadeniz ve NATO meselesi haline geldiyse elbette en fazla Türkiye'yi ilgilendiriyor demek. Evet, bilmeyenler için hatırlatalım. Aslında seçim bundan yaklaşık yedi ay önce Kasım'da, Kasım iki bin yirmi dörtteydi. Romanya'da Cumhurbaşkanlığı seçimi yirmi dört Kasım iki bin yirmi dörtte yapılmıştı. Ve seçimin ilk turunu bağımsız aday Călin Georgescu önde tamamlamıştı. Peki sonra ne oldu? Georgescu batıcı değildi. Hatta NATO karşıtı bir takım açıklamalar yapıyordu ve hızla Amerikan Avrupa mekanizmasının dişlileri harekete geçti. Romanya Askeri Mahkemesi seçimi iptal etti. İşte o iptal edilen seçim yerine dört Mayıs'ta seçim tarihi ilan edildi. İlk tur dört Mayıs'ta. İlk turda e, gerekli oy yüzde ellinin üzerinde oy kazanılamazsa ikinci tur on sekiz Mayıs'ta yapılacak. Şimdi yeni tur dört Mayıs iki bin yirmi beşte, yani iki gün önce pazar günü yapıldı. Fakat öncesini de söyleyerek sonucuna geleyim. Çünkü öncesi Amerika açısından demokrasi nedir ne değildir anlamak bakımından ibretlik. Bakınız, öncesinde Amerika ve Avrupa hani seçimi iptal ettirmişti ya, yeniden mekanizmanın dişlilerini harekete geçirdi ve iptal edilen seçimin birincisi Georgescu'nun adaylığını engelledi. Romanya Merkez Seçim Komisyonu Georgescu'ya sen aday olamazsın dedi. Halbuki birkaç ay önce yapılan seçimin de aday olarak kabul edilmişti ve kazanmıştı. Şimdi işte yasalar böyle ayaklar altına alınarak seçime müdahale edilmiş oldu. Ve Georgescu da tabii seçimin iptal edilmesinin ardından, daha doğrusu adaylığının reddedilmesinin ardından bunun bir e, Avrupa Batı diktatörlüğü haline geldiğini mekanizmaların ve Romanya düşerse tüm demokrasi dünyasının da düşeceğini söyleyen bir açıklama yapmıştı. Her neyse, netice itibariyle ne oldu? dört Mayıs'taki ilk tur seçimi adaylığı önlenen Georgescu'nun desteklediği George Simion yüzde kırkın üzerinde oy alarak kazandı. Daha doğrusu birinci turu önde tamamladı. Şimdi sırada on sekiz Mayıs'ta yapılacak ikinci tur var ve Simion'un rakibi yüzde yirmi bir oy alan NATO yanlısı Nicusor Dan. Evet, daha bağımsızlıkçı bir çizgiyi savunan Simion'la NATO'cu çizgiyi savunan Dan'ın mücadelesi sergilenecek on sekiz Mayıs'ta. Şimdi diyeceksiniz ki yani Amerika Romanya'daki seçimlere niye bu kadar müdahil oldu?
Niye böyle bir seçimi iptal ettirecek kadar, işte iptal edilen seçimin galibinin ikinci seçime girmesini önleyecek kadar bu işlere müdahale ediyor derseniz, bunun nedeni de Karadeniz ve Romanya, Karadeniz ve NATO için Romanya'nın Amerikan planlamasının merkezine alınmış olması. Şimdi bunu nereden biliyoruz? Amerika'nın iki bin yirmi dört için hazırladığı Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasası var. Tam dokuz yüz yetmiş dört sayfa. Amerikan Kongre sitesinden de bulup indirebilirsiniz. dokuz yüz yetmiş dört sayfalık bir belgedir. Oldukça geniş bir belgedir. Aslında bir mali belgedir ama o mali belge nereye ne para harcanacağını anlatırken bütün stratejileri, askeri, enerji güvenliği gibi bütün stratejileri de içerir. Oldukça önemli bir belgedir. Zamanı olanlar, ilgisi olanların incelemesinde sayısız yarar var. Şimdi bu belgeye göre Amerika'nın bir Karadeniz stratejisi ortaya çıkıyor. Özetlersem oradan Amerika'nın Karadeniz stratejisi iki bin yirmi dört Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasası'na göre aynen şöyle. Rus saldırganlığını caydırmayı, seyrüsefer özgürlüğünü, kritik altyapıyı savunmayı ve bölgesel devletlerin dayanıklılığını güçlendirmeyi amaçlıyor. Gördüğünüz gibi Amerika'nın Karadeniz stratejisinin dört amacı var. Tekrar edeyim: Rusya'yı önlemek, seyrüsefer özgürlüğü Karadeniz'de ve üç kritik altyapıyı savunmak, dört bölge devletlerinin dayanıklılığını güçlendirmek. Rus saldırganlığını caydırmak zaten anlaşılır bir şey. Bunun ne olduğunu açıklamaya gerek yok. Amerika zaten böyle bir stratejiyi NATO belgesine bile koymuş durumda. Her neyse, seyrüsefer özgürlüğü ikincisi bizi çok ilgilendiriyor. Seyrüsefer özgürlüğü Karadeniz'de ne demek? Amerika'nın Karadeniz'de seyrüsefer e, özgürlüğünü amaçlaması haliyle Montreux Sözleşmesi ile çelişiyor. Çünkü Montreux'e göre Amerikan gemilerine Karadeniz'de öyle sınırsız özgürlük falan yok. Seyrüsefer özgürlüğü yok. Ne var? yirmi bir günlük ve kırk beş bin tonajda sınırlı bulunma hakkı var. İşte Amerika aslında ulusal yetkilendirme yasasına bu seyrüsefer özgürlüğünü koyarak resmi olarak da Montreux Sözleşmesi'ne karşıtlığını ortaya koymuş vaziyette. Şimdi Amerika'nın açıkladığı bu belgedeki üçüncü amacı, üçüncü Karadeniz amacı da kritik altyapıyı savunma. Buradaki altyapılar ağırlıkla şimdi Romanya, Bulgaristan ve elbette Yunanistan'daki üsleri, Ve elbette Ukrayna'daki bir takım Amerikan altyapılarını içeriyor. Ha gelelim bölgesel devletlerinin dayanıklılığı dediğine, o da elbette Romanya, Bulgaristan gibi Amerika açısından kritik öneme kavuşmuş ülkeleri ve Yunanistan'ı güçlendirmek. Şimdi hal böyle olunca bizim Amerika'nın Romanya'ya dair e, yaptıklarına, yirmi yıldır bu ülkeyi nasıl askerileştirdiğine bir bakmamız gerekiyor. Evet, hakikaten de Amerika Romanya'yı olağanüstü e, hızda askerileştiriyor. E, madde madde bakalım. Şimdi birincisi, Amerika'nın Romanya'ya hangi silahları gönderdiğini e, ve hangi silahlara yatırım yapmasını tırnak içinde teşvik ettiğine bakalım. Neler var? F otuz beş, F on altı, Patriot füze bataryaları, HIMARS fırlatıcıları, plan hazırlığı araçları, Abrams tankları. Bütün bunlar için Romanya büyük yatırım yaptı ve Romanya Avrupa'da, Avrupa Birliği üyeleri içerisinde Amerika'nın istediği NATO'daki o savunma bütçesinin yüzde iki dilimlik var ya, onun üstünde olan e, nadir ülkelerden biri halinde. Şimdi gelelim Amerika'nın Romanya'yı askerileştirmesinin ikinci ayağına. Bakınız, Karadeniz yakınında çok önemli bir hava üssü var. Adı Mihail Kogalniceanu. Herhalde böyle okunuyor. Kısaca M K diyebiliriz. Böyle bir üs var ve bu üs Amerika ve NATO operasyonları için kritik bir üs haline getirilmiş durumda. Şu anda üste bin sekiz yüz kırk Amerikan askeri var. bin sekiz yüz kırk ve bunun arttırılacağı e, söyleniyor. Ki zaten e, yakın zamanda da Amerika ile Romanya arasında yapılan bir e, anlaşma üzerine Romanya bu üs için iki buçuk milyar avroluk bir yatırım taahhüt etti. iki buçuk milyar avro. Peki bu iki buçuk milyar avro ile ne yapılacak? Üs modernize edilecek ve Avrupa'nın en büyük NATO üssü haline getirecek Amerika. Bu denli önem veriyor Romanya'ya. Ve gelelim üçüncüsüne. Bakınız, üç, üçüncü maddede şunu koyabiliriz. Bir Deveselu askeri üssü var Romanya'da. Bunun bir kısmı Romanya tarafından, bir kısmı Amerika tarafından kullanılıyor. Fakat bu üssün önemi şu. Bu üste Amerika açısından kritik bir e, savunma sistemi var. Nedir o? Amerika'nın Aegis Ashore Balistik FüzeSavunmaSistemi. Bu sistem, belki hatırlayacaksınız, e, kürecik radarıyla aslında irtibatlı. Kürecik radarıyla başlayan bir Amerikan NATO savunma halkaları var biliyorsunuz, işte radar, füze savunma falan. İşte bunun bir parçası. Romanya'da böyle bir üs var ve bu üste de böyle bir sistem var. Bu sistemi çalıştırmak için de orada iki yüz elli Amerikan askeri görev yapıyor.
Fakat Amerika'nın Romanya ile ilgili planlaması sadece askeri değil, bir enerji güvenliği meselesi de var ki bu dokuz yüz yetmiş dört sayfalık iki bin yirmi dört Amerikan Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasası dediğim o kalın yasa içerisinde sadece askeri boyutlar yok, enerji güvenliği boyutları da var. Şimdi oraya baktığımızda da neler olduğunu göreceğiz. Şimdi bir kere dördüncü olarak şunu söyleyelim. Bir hesaplama var. Bunu çeşitli şirketler yapmış durumda. Yakın gelecekte, hatta iki bin yirmi yedi diyenler de var. Romanya'nın Avrupa'nın en büyük doğalgaz üreticisi olacağı hesaplanıyor. E bu amaçla da işte çeşitli Amerikan şirketleri e, zaten Romanya'ya girmiş durumda. Halliburton var, işte Oceaneering var, Transocean gibi Amerikan şirketleri var ve bunlar Romanya'da e, bir takım anlaşmalar yapıyorlar ve çalışmalar başlamış. Amerikan, Rumen e, işbirlikleri, ortak şirketler vesaireler de var. Ayrıntılarına girmeyelim ama Amerika'nın bir doğalgaz üreticisi, en büyük doğalgaz, Avrupa'nın en büyük doğalgaz üreticisi gördüğü Romanya'ya ciddi bir şekilde girdiği ortada. Şimdi öte yandan yeni bir gelişme var biliyorsunuz Ukrayna'da ki geçenlerde kısaca bahsetmiştik. Amerikan Başkanı Donald Trump öyle ya da böyle Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'ye zorla imza attırdı ve o fon kuruldu. Neydi o fon? Amerika-Ukrayna Yeniden Yapılandırma Fonu. Adı <laughs> yapılandırma falan diye geçiyor ama mesele şu, işte Ukrayna'dan çıkan her doğal kaynaktan elde edilecek her türlü gelirin yüzde ellisi Ukrayna hazinesine gidecek ama yüzde ellisi de bu fona gelecek. Bu fonu da üç Amerikalı, üç Ukraynalı yönetecek. İşte böylesi bir fon. Şimdi bu fonun Romanya ile ne ilgisi var derseniz, bakınız Ukrayna ile yapılmış bu anlaşma nedeniyle Romanya'nın önemi biraz daha artmış durumda. Çünkü Romanya'da bulunan devasa Amerikan şirketleri var. İşte demin bir kısmını saydık, enerjiyle ilgili olanlar ve bunların kurduğu bir takım altyapılar, Romanya ile birlikte işlettiği bir takım altyapılar var. İşte Amerika e, Romanya ile Ukrayna, çünkü hem karadan hem denizden komşular. E, bu nedenle bu şirketlerin e, doğal kaynak sömürüsünde aslında önemli bir işlev göreceği nedeniyle Romanya bir kez daha bu Ukrayna anlaşmasından sonra daha fazla önem kazanmış oluyor. Neyse. Şimdi bunları madde madde uzatmak e, mümkün. E, bir nevi e, Amerika'nın bir dönemler Türkiye'ye hani giriş, girişte yaptığı o eğitimden askeri boyuta kadar her alana nüfuz etme durumu Romanya'da da var. Kuşkusuz Romanya açısından enerji, e, petrol, e, doğalgazı olması nedeniyle ayrıca bir önem var. Her neyse, şimdi biz işin şu kısmına bakalım. Demokrasi kısmına bakalım. Bakınız, gördünüz işte, anlattım madde madde. Yirmi dört Kasım iki bin yirmi dörtteki seçimi iptal ettirdi. İşte dört Mayıs'ta yapılacak olan seçime kazananın aday gösterilmesini engelledi vesaire. Bu kadar seçime müdahale etmiş durumda. Ve Amerika e, hakikaten de demokrasiyi e, Romanya'da ayaklar altına almış durumda. Peki niye böyle? Çünkü Amerika çıkarlarına aykırı gördüğü kişinin kazandığı seçimi iptal ettirmeyi, işte yeniden aday olmasını engellemeyi o kadar çıkarına uygun görüyor ki, yani çıkarına uygun gördüğü anda da demokrasi memokrasi yok, ayaklar altına alınıyor. Bunu bir nevi Türkiye'deki e, terminolojiyle birleştirerek söylersek, o liberal kapitalist Amerika için de demokrasinin bir tramvay olduğunu söyleyebiliriz. Amerikan çıkarının bittiği yerde, bittiği durakta inebiliyorlar. Evet, özeti bu. Ancak tabii Amerika'nın da yapabileceklerinin sınırları var. Üstelik Amerikan hegemonyası inişte. Dolayısıyla öyle Amerika'nın istemediği adayın kazandığı bir seçim var. İstemediği adayın kazandığı seçimi iptal etse bile istemediği adayın aday gösterdiği ikinci adayın kazandığı bir seçim var şimdi. Ha, bunu ikinci turda da sürdürüp e, devam edebilecek mi e, Romanya'daki bağımsızlıkçılar, yoksa Amerika yeni bir hamle mi yapacak? Bunu göreceğiz. Bunu e, bir nevi Amerika'nın e, Romanya devleti içindeki gücüyle Romanya devletinin içindeki bağımsızlıkçı kanadın çarpışması belirleyecek. Bunu göreceğiz. Ama daha önemlisi şu. Velev ki e, bağımsızlıkçılar seçimi kazandı. Şimdi asıl mesele ondan sonra başlayacak. Yani bağımsızlıkçı kanat kendisine seçimi kazanmaması için bu kadar müdahale eden Amerika'ya karşı ve Amerika'nın yirmi yıldır Romanya'da inşa ettiği düzene karşı mücadele etmeyi sürdürecek mi? O düzeni değiştirmeye çalışabilecek mi? Yoksa Amerika'da bir takım tavizler vererek bir uzlaşma yolu açacak. Bu seçimi kazanan bağımsızlıkçılar da o taviz nedeniyle Amerika ile uzlaşacak mı? Ya da başka seçenekler mi olacak? Bunların hepsi çok çok önemli ve elbette bunlar sonuçları itibariyle Türkiye'yi de yakından ilgilendiriyor. Dediğim gibi Karadeniz nedeniyle, dediğim gibi Türkiye'nin NATO üyesi de olması nedeniyle.
Dolayısıyla her boyutu derslerle dolu. Askeri stratejisi boyu, boyutu, enerji güvenliği boyutu, e, Amerika'nın Karadeniz planlaması boyutu, Amerika'nın NATO planlaması boyutu, Amerika'nın Doğu Avrupa planlaması boyutu bakımından da derslerle dolu. Ama Türkiye'yi ilgilendiren elbette işte siyaset, seçim, demokrasi, e, bu alanda Amerikan devletinin e, çeşitli ilişkiler üzerinden e, müdahil olduğu devletin içerisinde oluşturduğu yapıları kullanma yöntemi bakımından da derslerle dolu Türk siyaseti için e, o nedenle yakından izlenmesi gereken bir yer şu anda Romanya. E, biz de bu nedenle iç siyasetteki pek çok önemli konuya rağmen bugün bu konuyu e, sizlere aktarmaya çalıştık. Kısa bir özet yaptık. Elbette bir on beş dakikada anlatılacak darlıkta bir konu değil. Çok geniş bir konu ama bu kadar özetleyebildik. İlgi duyanların tabii internette bu konuda bolca malzeme bulup okuyabileceğini söyleyebilirim. Şimdilik bu kadar diyelim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve yararlı bulduysanız bu videonun altına yorumlara lütfen yazınız. İtiraz ettiğiniz konular varsa lütfen yazınız. Ve Amerika'nın Romanya'yla bu seçim mücadelesinin nereye evrilebileceğini düşünüyorsunuz on sekiz Mayıs öncesinde? Elbette bu konuda da görüşlerinizi yazınız. Evet, teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, umutlu kalın.